Güllü ablanın eşcinsel ilişkisini söylediğimde haksız çıksaydım beni her gün yollarda döverlerdi. Bunu göze aldım. Ben Seyhan Soylu'ya gider yaparken arabama takip cihazı taktırdığında yakalansaydım ölebilirdim. Her şeyi göze aldık. Sen de burada küfür yemeyi göze almışsındır diye düşünüyorum. Hiç küfre takılma.
Yok, ben şöyle bir şey söyleyeyim.
Bundan sonrası için güzel şeyler düşün. Bak Adalet burada paşa gibi oturuyor. Beraber oturup muhabbet ediyoruz. Siz
Zaten e, buyur bitir bitirsen ondan sonra ben devam edeyim.
bunun suç olduğunu bakın arkadaşlar. Benim tek bak dünyada diyor en ahmak insan en ahmak insan karşısındaki düşmanını zayıf gören insandır. Ben size bir şeyler söylerken her şeyi bilerek söylüyordum. Ben size hep şunları söyledim. Dedim ki arkadaşlar suç işliyorsunuz. Bu bir cinayet dosyası. Dosya kapandı. Dosyaya delilleri koymuyorlar dedim. Şu avukata inanmayın dedim. Rica ediyorum dedim. Suç işliyorsunuz dedim. Ya elinizi vicdanınıza koyun dedim. Yahu hiçbir şey bilmiyorsanız Google'a yazın. Seyhan Soylu otuz yıldır çetelerle anlaşma yapıp adamların foto mesela sen bir erkeksin tamam mı? Seni evine çağırıyor. Seni biriyle beraber olmanı sağlıyor. Ondan sonra seni videoluyor. Sen bir kadınsın. Seninle aleme gidiyor. İçiriyor, yediriyor. Arkadaş oluyor. Seni biriyle beraber olmanı sağlıyor. Sana bilmem ne yapıyor. Sana bir kadın yolluyor. Yaşı küçük seni photoshopluyor. Sen karını aldattın, kocanı aldattın. Sana şantaj yapıyor. Bazılarını çeteyle korkutuyor. Bazılarını devletle korkutuyor. Bunu size defalarca söyledim. Bakın yaşı küçük çocuk istismarları var. Çok büyük suçlar. Uyuşturucu ticaretleri var. Bahis siteleri var. Organize suç örgütü var. Çete var. Bir gecede yirmi beş kişinin alınması ne demek biliyor musun? Daha yüz kişinin alınacağı demek. Kervana takılacağınızı söyledim. Bir de şunu söyledim size. Dedim ki arkadaşlar ben bir dosya var. O dosyanın savunucusuyum. Bir numaralı tanık dediğiniz tanıkları götüren kişi benim. Benim önüme geçip beni tehdit etmeniz, bana küfür etmeniz suç dedim. Beni mesela sen şimdi şöyle düşün, bir cinayet dosyası var. O dosyadaki şahitleri götüren kişi benim. Bana küfür ediyorsunuz, benim üzerime oynuyorsunuz, çok büyük suç işliyorsunuz dedim. Ve bunu avukatlar bana dedi ki özellikle yayına katıl. Çok suç işlediklerini, bunun suç olduğunu bilmiyoruz deseler bile bu suç. Mesela sen ehliyetsiz araba kullanıp kullanmaman gerektiğini bilmiyor olabilirsin ama kullanmadığında sana ceza yazarlar. Bilseydin derler. Bu ülkede yaşıyorsan neyin suç olduğunu bileceksin derler. Siz bunu bilmemenize rağmen ben size gelip bakın suç işliyorsunuz. Farkında değilsiniz ama suç işliyorsunuz. Seyhan Soylu menfaatleri için sizi kullanıyor diye elli kere söyledim. Siz inatla devam ettiniz. Gelsin Ferdi, gitsin Ferdi. Biz kralız, mafyayız. Ya arkadaş Ferdi de bir bok biliyor ki üç aydır devlet çekil lan şu kenara demedi. Tuyan gitti bana dört kere yayın yasağı almaya çalıştı. Yayın yasağı verilmedi. Hiç mi anlamıyorsunuz? Demek ki bir bildiğim var. Tuyan'a şantaj videolarını götürdü. Kervan Tuyan gene tutuklanmadı. Niye tutuklanmadı? Sadece ondan bile tutuklanırdı.
Devlet müsaade etti. Pozisyonları kovaladı. Herkese birden çaktı. Bunun zaten hikayesini iki aydır anlatıyorum size. Ne gerek vardı? Şimdi yarın seni alırlarsa organize suç örgütü elemanlarından biri olarak ilk mahkeme bir buçuk sene yatacağım mı abi Seyhan Soylu için?
Hı hı.
Yatacağım mı Merve Uçanok için? Tuyan için gidip iki yıl, üç yıl yatacak mısın?
Şimdi ben ben sana bir cevap vereyim. Şimdi birincisi Seyhan Soylu'yu ben hayatım boyunca tanımam. Kendisiyle bir konuşmam vesaire de yoktur.
Hı
Seyhan Soylu asla ve asla beni ne yönlendirebilir ne de ben Seyhan Soylu'nun askeri falan da değilim. Onun adı altında da kalkıp da konuşacak bir insan da değilim. Beni bilenler çok iyi bilir. Bunun muhatabı yani Mehmet Adalet adı altında. Zaten ses kayıtları kendin dinledin de ne olduğu ne bittiğini kendin de duyarsın.
hı.
Hatta <clears throat> bu konuda biz geçenlerde pazar günü konuştuğumuzda bak Adalet burada bir bir şey var. Eğer varsa Ferdi'nin elinde de bir şey. Bak bu olay cinayetse vesaire. Bak eminsen abi kayıtları attım. Orada dinle abi dedi öyle bir şey yok. Böyle bir bir şey yok. Hepsi yalan vesaire. Operasyon, <clears throat> algı operasyonu vesaire yapıyorlar. Ben hayatım boyunca hani diyorsun ya kayıt falan var küfür etmişsin falan. Ben küfür etmedim. Hatta e, o kaydı da ben sana da atarım. Seyhan Soylu dün değil evvelsi gün müydü? Ali Dal'ın yayında. Hatta senin ailene küfür ederken ben bir dakika dedim.
Hı hı.
Burada ne olursa olsun dedim.
Hı hı.
Ferdi Aydın'ın ailesine küfür etme hakkı yoktur. Onun hanımı olsun, bizim kardeşimizdir, babası olsun, annesi olsun. Ben bunları savunmuş bir insanım.
Bak bir şey söyleyeceğim. Hayır.
Hı.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Sen beni gerçekten tanımıyorsun.
Hı hı.
Benimle yüz yüze gelip Seyhan Soylu değil, Türkiye'deki hiçbir abisi, babası Seyhan Soylu yüz yüze gelirsek hiçbir